Dediğinize göre bazen canı yapmak istemese bile yine de her gün meditasyon yapmış. İnsan acısıyla nasıl savaşır?
Hı? Evet, bu çok güzel bir soru çünkü bu konu üzerinde çok felsefe yapabiliriz ama şayet hastaysanız, hasta olmanın en zor yanını söyleyeyim, hissettiğiniz acıdan daha güçlü olduğunuzu hissedebilmektir. Hissettiklerinizden daha güçlü hissetmezseniz, bedeniniz bütün hayatınıza hükmeder. Bakın, bunda bir sorun yok aslında. Ama mesela diyelim ki bir insan var. Enerjisini, duygularını ve hayat tarzını son on yıldır yanlış yöneten bir insan. on yıldır böyle yaşıyor. Er ya da geç onda bir sorun çıkacaktır. Çünkü e, ısrarla dengesini bozuyor ve kendini hasta edecek programı genetik kapıyı zorluyor. Ve bu zorlu durumu yaratmak onun on senesini alıyor. Burada gerçekçi olmak ve genetik kapıyı çalmanın, geni yeni bir şekilde yeniden programlamaya başlamanın biraz zaman alacağını kabul etmek zorundayız. Bu iki gün meditasyon yapın sonra iyileşmeyi bekleyin gibi basit bir şey değil. Bu bir süreç ve bir beceridir. Bunun için tekrarlamak gerekir, anlamak gerekir, tekrar öğrenmek gerekir ve beyninizi bilgiyle doldurmak gerekir. Ve bir takım etkilerini görmek için de bu konuda istikrarlı olmak gerekir. Aslında tıpkı balık tutmak gibi. Balığı yakaladığınız an vücudunuzdaki değişimi, bir şeylerin değiştiğini hissettiğiniz andır. Tek ihtiyacınız da budur. Çünkü bu duyguyu bir kez hissettiniz mi, içinizde yaptığınız şeyin dışınızda yarattığı etkiyi görüyorsunuz ve tekrar yapmaya başlıyorsunuz. Daha tutkuyla, daha samimiyetle ve mutlak bir inançla. Bu arada, bütün bunların güzel tarafı da beyin dalgalarınızı değiştirebilmeniz ve analitik zihninizin üstüne çıkmanız diyebiliriz. Çünkü her gün durmadan meditasyon yapıyorsunuz. Diyelim ki o eşsiz zarafet anına geldiniz. Cömertliklerle dolu şu ana. Evet. Şimdi tüm randevularınızı, ilişkilerinizi, dün bütün gün yaptığınız her şeyi unuttuğunuz bir andasınız. Andasınız, şu anda. Yani artık bir yüzünüz yok, bir vücudunuz yok, bir kimliğiniz yok, hiçbir şeyiniz yok. Şu an saf bilinçsiniz. İşte bu an Bilincinizin daha büyük bir bilinçle birleştiği andır. Ve yine bu an, bilinçli zihninizin bilinçaltınızla birleştiği andır ki, bilinçaltınız gerçek değişikliğin yaşandığı işletim sistemidir. Her gün meditasyonda bedenin ötesine geçme pratiği yaparsanız, bu arada hastaysanız, meditasyona oturduğunuz zaman bir beden olduğunuz gerçeğinin ve farkındalığının ötesine geçersiniz ve bunu yapabilirseniz, bedeniniz zihin olmaktan çıkar, böylece onun üstünde çalışıp yeni bir zihne şartlandırabilirsiniz. Meditasyonda bedeninizin ötesine geçmeyi başaramazsanız, bedeniniz bedeninizi değiştirmeye, madde maddeyi değiştirmeye çalışır ve bu da çok küçük bir etki yaratır. Evet, mutlaka bir etki yaratır ama sonuca ulaşmanız zaman alır. Pratiğe devam ederseniz yeteneğiniz gelişir ve beyin Dalgalarınızı değiştirerek bedeninizin ötesine, kimliğinizin ötesine geçersiniz. Zaman ve mekanın ötesine geçersiniz. Bunu cidden iyi yaparsanız iyileşme vaktiniz geldiğinde ve bedeninizin ötesine geçtiğinizde, ne kadar hasta olursanız olun, bedeninizin ötesine her geçişinizde bilinciniz bol miktarda bir enerjiyle bedeninize talimat verir. Ama bedeninizden daha güçlü olan epifenomenolojik bir yerden verir. Yani bunu tekrar söylüyorum, süreci arındırmak için gereken şey talim, terbiye. Ve e, insanlar bu noktaya ulaşıp benliklerinin ötesine çıktığında o sihirli şey tekrar tekrar oluyor.
So yeah, in the beginning, it's going to because you
Kabul, ilk başlarda bu iş biraz zor oluyor. Çünkü bir bedenin içindesiniz ve meditasyona başladığınızda daha iyi miyim diye durup bakıyorsunuz.
and you start doing meditations and you look, am I any better?
Ama daha iyi miyim diye baktığınız an tekrar eski benliğinize dönüyorsunuz.
The moment you start looking to see if you're better, you go back to yourself. The new self looks to see if you're better.
Yeni benlik iyi misiniz diye bakmaz, o zaten bu yeni durumda bulunuyor.
It's already in that state.
Yani e, bu bir süreçtir.
So it's a process. It's a process of development.
Bu bir e, gelişim sürecidir, bir e, e, hareket, bir farkındalık sürecidir ve bu da biraz zaman alır.
It's a process of, of action. It's a process of uh, awareness. It's a process of time.
Ama sonucunu o kadar sık gördüm ki bunu bir yasa olarak da söyleyebilirim artık.
I've seen it so many times now that um, now.